Ne düşünürsen onu değil, neysen onu çekersin. Daha da netleştirelim. Hangi frekansta titreşiyorsan, sadece ama sadece o frekanstaki şeylerle rezone olabilirsin. Bunu bir radyo istasyonu gibi düşünün. Evren tüm frekansların aynı anda çaldığı dev bir radyodur. 100.0 FM'de bolluk, zenginlik ve fırsatlar çalıyor. 98.0 FM'de sevgi, sağlıklı ilişkiler ve aşk çalıyor. 88.0 FM'de ise korku, endişe, kıtlık bilinci ve yokluk çalıyor. Siz bilinçte zihninizde, yani düşüncelerinizde 100.0 FM'deki bolluk şarkısını istiyorsunuz. Çok zengin olmak istiyorum, harika bir ilişkim olsun diyorsunuz. Ama bilinçaltınız, yani sizin işletim sisteminiz, duygularınız ve kök inançlarınız 88.0 FM'ye kilitlenmiş durumda. Belki çocukken ailenizden sürekli para zor kazanılır duydunuz. Belki zenginler kötüdür inancını edindiniz. Belki geçmişte yaşadığınız bir hayal kırıklığı yüzünden